Gelme.
Ne demek gelme? Tişört almam lazım. Aç şu kapıyı.
Olmaz.
Duyuyor musun beni? İyi misin?
Sen nasıl girdin? Uzaklaş.
Gülsen de ağlasan da neye yarar?
Gelme. Uzaklaş. Bir daha kapıyı çalarsa ses çıkarmayacağım. Uyudum sansın.
Asırlardır yakar mevzular.
Uyandın mı? Çorba getirdim sana. Uyuyor musun?
Uyuyorum.
Adam inat, kadın çok inat.
Uyurken bana cevap mı veriyorsun?
Ee, yani uy- uyumak üzereyim.
Keçiler de kaçacak doğal olarak.
Ha- hastalık var ya, uyutmuyor tam. Git sen, gelme buraya.
Aşk inadına
Çok yaşa.
Hep beraber.
aşk, dirensen de boş, sürünsen.
Hep beraber derken sen, ablam ve babam.